Arkadaşlar kıyıda dev köpek balığı. Size hemen görüntüsünü alayım. Yanında kılavuzları da var. Altından geçiyor. Hoppa! Saldırdı mı, vurdu mu?
Saldırdı.
Sanal çapayı ısırmış. Sanal çapamı ısırmış.
Sanal çapayı ısırmış.
Oo! Dev köpek balığı arkadaşlar. Tekneme saldırıyor şu anda. Of, bırak şunu. Kıracak şimdi sanal çapamı. Of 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 of. Arkadaşlar şuna bakın. Zarar verecek, bunu sigortacıya nasıl anlatacağız? Bırak şunu. Oo, çok kötü. Bu sanal çapa gitti ya kesin. Kurtardım ama. Arda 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 Arda. Arda. Çekil. Çekil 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 çekil. Sinirlenmiş bu. Motora saldıracak şimdi de. Şuna bakın arkadaşlar. Tekneye saldırıyor, sanal çapaya saldırıyor. Yok böyle bir büyüklük. Teknemin altında şu anda. Oh. Nerede, nereye gitti? Korkma oğlum, korkma. Korkacak bir şey yok. Korkma, teknenin içindeyiz. Oh, arkada. Bak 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 Arda. Ardacığım bak. Bak oğlum, bak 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 bak. Bak yanındaki balıkları görüyor musun? Korkma. Korkma oğlum. Yaklaşık iki yüz kiloluk dev köpek balığı arkadaşlar. Şu hale bakın arkadaşlar. Ah. Of, şuna bak, mahvetti çapamı. Evet. Yine böyle bir vaka önceden başımıza gelmişti ama balığın ağzında kanca vardı. Şimdi e, hiç beklemediğim bir şey oldu. Yüzgecini gördük. E, bir bakalım yaralı mı acaba derken arkadaşlar sanal çapamı bir ısırdı. Yani e, G P S'li sanal çapasını ve çok kötü zarar verdi. Allah'tan bize zarar vermedi ama hala burada dolaşıyor. Gel bakayım. Evet. Hala çevremizde dolaşıyor köpek balığı. Çok da uzak değiliz. Kıyıya yaklaşık üç kilometre bile yoktur yani, öyle söyleyeyim. Ve sanırım inşallah mako değildir yani, cam gözdür.